Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Müthiş bir yerdeyiz. Arslan kardeşimle birlikteyim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk kral. Hemen şimdi sistem böyle. Bu nedir? Hemen bunu sorayım. Bu borudan burayı şimdi kapatacak kardeşim. Burada bir ince bir yırtık olmuş. Bu nedir kral?
Bu ısıtmamız hocam.
Isıtma.
Şöyle göstereyim.
Tamam.
Elinizi tutarsanız bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa daha gelmedi buradan.
Elimi şöyle bir... Oo sıcacık. Tamam sıcacık. Oo bir dakika gösterelim onu. Ha burada delikler var. Bu deliklerden sıcak hava vuruyor.
Hava basıyor. Sıcak hava vuruyor. Dışarıda büyük bir sobamız var. Yanıyor.
Ha o soba buraya bağlı.
Buraya bağlı.
Kalorifer sistemi gibi bir şey aslında.
Daha değişik. Kalorifer diyelim. Biraz daha değişik bir sistem.
Tamam, bu buradan direkt nereye vuruyor? Burada birazdan paylaşacağız.
Yere vuruyor. Direkt hayvanın üstüne vurdurmuyoruz hayvan ölmesin diye.
Ha.
Yere vuruyor. İçeriden sirküle ederek dağılım yapıyor.
Dağılım yapıyor. Müthiş. Gerçekten. Böyle bu. Böyle devam ediyoruz. Arslan tek tarafta bayağı bir sıcak içerisi ya.
Daha açmadık hocam.
Daha açmadık derken.
Daha açmadık. Derecemiz şu anda normal.
Ha normal.
Daha sıcaklığı vermedik.
Daha
Çok sıcak olur.
da ısınacak mı?
Isıtmayacağız.
Ha bu kadar yeterli.
Bu kadar yeter.
Şimdi kardeşim burada maşallah kaç tane hindi yavrusu var? Konumuz hindi dostlar bakın.
6000 tane yavrumuz var hocam.
6000 tane şöyle gidiyoruz. Şimdi benim dikkatimi çeken çok da şey var. Hepsini bayağı da bir sorum olacak.
Üstlerde de var hocam.
Göstereceğim. Şöyle gidiyoruz. Şimdi 6000 diyorsak niye 6000 dediğimizi şöyle giderek. Şimdi sonra yukarıda da var. Sonra diğer tarafta da var.
Evet hocam.
Bu şekilde gidiyor. Şimdi bunlar kaç günlük hindi?
Bunlar dün çıktı.
Dün çıktılar.
Aracımıza yükledik.
Tamam. Nereden çıktılar? Söylememizde sakınca var mı?
Onu söylemeyelim.
Söylemeyelim.
Onu söylemeyelim.
Tamam. Bunlar Türkiye'nin, tamam, Türkiye'nin bir noktasında bunlar çıktılar.
O meslek sırrı, evet. Evet, şu anda yani söylememizde bir sakınca yok da şu anda zaten Türkiye'de kanatlı hayvan bayağı bir azaldı.
He.
Hani yerini yurdunu söyleyip de meslek sırrımızı açığa vurmayalım.
O zaman şöyle söyleyelim. Meslek sırrı diye değil de üretim azaldığı için siz mal bulamazsınız. Hücum edilirse oraya.
Biz mal bulamayız değil. Biz zaten çok eski olduğumuz için biz hatıra aldık bunu.
Tamam. Ha hatıra binaen.
Yani şu anda yani her parası olana gel al sana mal verelim yok.
Allah Allah.
Yok. Şu anda sektör çok darda.
İnanılır gibi değil. Vay be. Sonra siz bunlar dün çıktı. Sonra kendi aracınıza yüklediniz.
Kendi aracımızı yükledik. Aldık, getirdik.
Hocam şey soracağım. Aracınız kaloriferli mi? Yoksa
Aracımızda Webasto sistemi var.
ne?
Webasto sistemi var.
Webasto.
Büyük tırlarda hani kendisi çalışıyor, ısıtıyor ya.
Ha tamam.
O sistemden var.
Ha ısıtıyor. O sistemle getirdin Arslan.
O sistemle getirdik.
Harika. Şimdi bunlar çıktı. Bugün de 2 günlük yavrular bunlar değil mi? Bir tanesinin kapağını şöyle kaldırabilir miyiz?
Doğrudur hocam.
Ha, şöyle daha güzel bir çekim olur. En azından damlama suluk sistemi oradan da bak yavrular yiyorlar, doğru mu?
Doğrudur, yiyorlar, içiyorlar.
Sularını içiyorlar. Bunlara sen şimdi hindinin kuluçka süresi kaç gün?
27 gün.
27 gün. 27 gün. Bunlar kuluçka makinesinden çıktılar. Ondan sonra bak şeyi de ditiyorlar. Ondan sonra çıktılar, siz buraya getirdiniz. Şimdi bunlar kaç derece sıcakta kaç ay muhafaza edilmeli? Şimdi bunları birisi aldığında şöyle bir problem var Arslan. Ya ben hindi yavrusu aldım Arslan'dan, Ahmet'ten, Mehmet'ten, hepsi öldü. Herkesin bana ortak dediği bu. Bu hindi yavrusunun ölmemesi için bizim vatandaşımız ne yapacak?
Bizim vatandaşımız bunun ölmemesi için ne yapacak? Bu çok zor yani. Hani bunu şimdi siz isteseniz bile şöyle telefonumdan da göstereyim.
Evet.
Az önce paylaşımlarımı yaptım. Gelen mesajlar boy boy abi hindi, abi hindi, abi hindi.
Ha.
Hep diyorlar. Ama verdiğimiz cevaplar siz de şöyle dinleyin.
Ha.
Abi şu an için satış yok. Biraz büyüsünler, aşılarını ilaçlarını yapalım. Ondan sonra paylaşırız.
Biraz büyüsünler ve ilaçlarını yapalım.
Bizim derdimiz bunu satmak değil,
Önemli olan yaşatmak verdiğin kişide.
yaşatmak.
Tamam, şimdi ben diyelim ki Arslan'ım senden dedim ki kral bana 10 tane hindi. Ben bunu aldığımda nasıl bakacağım abi? Bana bu işin püf noktasını vatandaşı söyle.
Sen bunu aldığında nasıl bakacaksın? Geceleri üşütmeyeceksin.
Üşütmeyeceğim ama tamam onu biliyorsun. Yani hazır civciv yemi mi?
Hazır yem vereceksin. Etlik civciv yemi vereceksin.
Etlik civciv.
Ara ara da soğan, sarımsak, ısırgan.
Soğan.
Doğal antibiyotik diye bildiğimiz bu tür yiyeceklerden vereceksin.
Ha, bunları vereceğim.
Başka hiçbir şey yok hocam.
Sıcaklık kaç derecede?
Sıcaklık şimdi hani biz ne yapıyoruz? Orta Karadeniz bölgesinde yaşıyoruz.
Evet.
Şu an için bizim iklimimize göre bu hayvanı yetiştirme şansları yok.
Şu an çok soğuk buralar. Evet.
Bir ay sonra. Biz de zaten bunları bir ay sonra satışa çıkartacağız.
He, şu an
Soba falan yakmasına gerek kalmayacak.
anladım.
Sadece alan adam kümesine koyacak. Geceleri ceyran deriz yani. İki taraflı cam kapı bir yer açılmayacak.
Evet.
Tek taraftan az bir şey havalandırma verdiği zaman bu hayvan ölmez.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu demene rağmen havzada yaşıyoruz. Alıyor insanlar bir aylıkken, ben de yaşadım bunları. Ben bırak bir aylığı, 56 günlük yavrular aldım. Bayağı da bir palazlanmış. Ama bunların yarısını öldürdüm.
Şimdi ben de
Nasıl öldüğünü söyleyeyim. Kümeleme yaptı. Hayvan üst üste yığıldı.
soğuktan ölmüş.
Ha, bir baktım yani ceyran almıyor. Kapalı alan. Abi hepsi üst üste, bir bakıyorsun ki 30 yavrunun 15'i altında ölmüş. Bu kümelemenin önüne nasıl geçeriz?
Sıcaklığı vermek lazım.
O zaman yine biz buna bir aylıkken aldım mı işte odaya koydum rüzgar almasın dememiz doğru olmaz ama.
Doğru olur ama biz şimdi bunu satmadan önce hani bir aylık dedik ya, biz bunu satmadan önce şu karşı tarafa geçelim hocam.
Geçelim. Şunlara bir daha bakalım şöyle. Aralarda da şu civcivleri de merak ediyorum. Arslan.
Saso.
Saso mu bunlar?
Orijinal Saso.
Orijinal Sasolar. Ay maşallah. Ay şuna bak ya.
Zaten renklerine bakarsanız böyle kalem gibidir hocam.
Evet. Ya var ya şunlar telefonu yemeye çalışıyorlar ya. Maşallah. Burayı istersen kapat, diğer tarafa açalım. Üste zıplayabilirler. Ama maşallah. Vallahi bir şey söyleyeyim. Mekanınız da tertemiz. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Onu da söyleyeyim.
Şimdi biz bunu satmadan önce
Açalım istersen bir tanesini. Ben civcivleri de biraz da bana yakın dur, ses gelsin. Evet. Evet. Ha, sıkışmış mı oraya? Onu hemen kurtar. Hemen arkadaşlar bir tanesi ve kurtardı. Eline koluna sağlık. Bir tane daha sıkışmış. Neden sıkışıyor?
altları biraz geniş.
Geniş olduğu için mi?
Ha burada hasırları var. Sıkışmasınlar diye bunları yayvan olarak koyuyoruz ama.
He. O zaman sürekli kontrol edeceksin değil mi Arslan? Evet Arslan'ım, şimdi
Şimdi biz
biraz daha yakın gel istersen, sesin net gelsin.
bunları satmadan, satışa çıkarmadan önce hocam, yani bu derecede çıkartıp vatandaşa verirsek bunu alan vatandaş öldürür.
Öldürür değil mi?
Burada büyük havalandırmalarımız var, camlarımız var.
Evet, şöyle gösterelim.
Biz bu hayvanı satmadan önce en az bir hafta öncesinden, 8 gün öncesinden camları açarız.
Evet. Evet.
Hayvan ister istemez biraz suya alıştırırız.
Tamam.
Suya alıştırır, o şekilde satarız.
O arada siz kayıp yaşıyor musunuz?
Yok. Biz onu yaşamayız.
Yaşamıyorsunuz değil mi? Ya benim anladığım belli bir dönem yine dediğin gibi ceyran yapmayacak. Yine çok da soğuklarda dikkat edilmesi gereken bir kanatlı.
Çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Bir tane mesela kümeste kaç metrekare alanda mesela, yani kaç hayvan bakabilirim mesela? Benim kümesler 1,5'a 1,5 mesela.
Hocam 1,5'a 1,5 dediğin zaman ne yapar? 3 metrekare yapar.
Evet.
Fazla abartıya kaçmadan. Ha küçükken ne yaparız biz bunu? Metrekareye 10 tane hesaplasak. Hani yarkada biz bunu civcivde 20-22 olarak yapıyoruz ama hindide ne yaparız bunu?
Evet.
10 tane hesaplarız. O da hindi devasa boyutlara ulaştığı için de onda ne yaparız?
Tabii tabii ulaşacağı için ondan dolayı.
Yarısına düşeriz. Yani metrekareye 7 hayvan deriz.
Yarısına düşeriz. 7 hayvan deriz.
Sizin de ne yapar? 21 hayvanınız olur.
Anladım hocam.
22 deseniz olmaz.
Ama büyüyünce onları ayırmak zorundasın. Sığmaz.
Yok, büyüdüğü zaman 21 hayvan koyabilirsiniz mesela.
21 hayvan koyabiliriz değil mi?
Koyabiliriz.
Vay be, çok sıkışık olur ama.
Olmaz.
Vallahi. Şimdi tamam, biz buna o zaman en büyük püf noktalardan bir tanesi diyorsun ki Aslan, sarımsak, soğanlı ısırganı eksik etme.
Aynen öyle hocam.
Bunu kesip mi vereceğiz yoksa yeme karıştırıp mı vereceğiz?
Bizim bunu tavsiyemiz yoğurdun içine, yoğurdun içine böyle su katmadan, hani özemek deriz ya, karıştırırız böyle.
Yoğurdun içine. Tamam. Tamam, karıştırdım.
İçine katarız, karıştır karıştır, sabah veririz hayvan açken.
Ha, bak bu önemli işte.
Açken onu hayvana veririz. Yani hayvanı ona yönlendirmiş oluruz.
Anladım.
Hayvan onu yer. Bu saydığımız soğan, sarımsak, ısırgan, bu doğal antibiyotikleri yiyen hayvan da kolay kolay ölmez.
Tamam, şimdi sana gerçekten benim için bomba sorulardan biri geliyor.
Bekliyorum, gönderin hocam.
Vallahi bak şimdi. Ben bu civcivleri alıyorum. Ben bunları büyütüyorum. Bunlar 120 günlük oluyorlar. 150 günlük oluyorlar. Artık devleşmeye başlıyorlar. Abi bunların burunları şişiyor. Allah'ım illallah ediyorum. Sıkıyorum. Oradan bir sıvı geliyor. Sıkıyorum. Yok ne onun adı? Tioksal ne? Bir tane iğne var. Neydi ismi? Neyse unuttum. O iğneden vuracağım göğüsten. Onu vuruyorum. Antibiyotik veriyorum. Sarımsak veriyorum. Ya yine şişiyor, yine şişiyor. Tam anaç olana kadar bu şişme olayının önüne geçemiyorum. Bunun sebebi nedir abi?
Bunun sebebi nedir? Kireçli su hocam.
Kireçli su.
Kireçli su.
Vay, ilk defa duydum. Nasıl?
Şöyle sorayım. Hani ben sizin evinizde sularınız kireçli mi değil mi onu bilemem. Ama size tek bir soru sorarım. Evde çay yaptığınız büyük demlikte altında kireç var mı?
Var.
Suyunuz söngürtlü, demliğiniz söngürtlü, suyunuz kireçli.
Evet. Evet.
Burada bu hayvanın gözlerinin şişmeme olasılığı çok düşük.
Ha, kireçli su göz şişirtir.
Kireçli su göz şişirir.
Ne yapacağım abi?
Ne yapacağım? Evde su ısıtıcımız varsa hocam, güneş enerjileri var ya, öğlen sıcağında suyumuzu banyoya açacağız.
Tamam. Tamam. Evet. Tamam.
Kovalarımızı dolduracağız.
Tamam.
O su soğuduktan sonra ertesi gün hayvanımıza vereceğiz.
Sen diyorsun ki bu hayvana kireçli su vermeyeceksin.
Vermeyeceğiz.
Vallahi yaşa Arslan. Allah razı olsun. Ben bunu deneyeceğim. Bak bu sene hayvan bunlar bir de cinsini de söyleyelim. Amerikan Bronz Hindi değil mi?
Bunlar bronz.
Bronz Hindi. Kanada hindisi beyazlardan niye bulamıyoruz?
Hocam şöyle göstereyim. Sizi öbür tarafa alayım.
Evet. Gidelim, gidelim. Al dikkat et kardeşim. Ha. Bunlara bak.
Sizi böyle alayım hocam.
Ay maşallah, maşallah. Evet. Bakın burada bir yakışıklı daha çalışıyor gece gündüz.
Dediğimiz hindiler bunlar değil mi hocam?
Düşmesin hocam.
Düşmez.
Evet bunlar hop hop gidiyor gidiyor gidiyor. Aman oradan tut baba. Tut.
Bunlar coşar tavukçuluk farkıyla burada hocam.
Hocam hemen bana bunlardan ayırıyorsun. Madem coşar tavukçuluk, kanatlar Alemi
Neyden?
Coşar tavukçuluk
Samsun.
Bundan mı ayırıyoruz?
farkıyla böyle hocam.
Evet.
Bunun siparişinin yarısı yok şu anda.
Nasıl yarısı?
Yani 20'de biri yok.
20'de biri yok hocam. Yarısı değil.
Öyle söyleyeyim.
20'de biri yok şu anda.
Emin olun yok yani.
Yani ne?
Yani atıyorum 5000 tane sipariş varsa 1000 tane dahi yok şu anda bu hayvanın.
Ha bu hayvan.
Evet.
Tamam benim de farkım orada işte.
Siz olmayan istiyorsunuz hocam zaten.
Tamam aynen valla. Kral şimdi ben bu Amerikan diyorum. Bronza baktım Kanada. Ben bu Kanada'yı kış için 35 kilo yapıp insanlar diyorlar ki bana ya bu 35 kilo hindi olur mu diyorlar. Aha göstereceğim bu sene ben besleyeceğim.
Emrullah diye bir kardeşimiz var.
Bilmem mi Emrullah?
Sulova'da.
Aynen.
Hep veririz onun hindilerini. Her sene alır. 37-38 de geliyor. Paylaşımları var.
Aynen. Ben biliyorum.
37-38 gelen paylaşımları var.
Vallahi inanılmaz. Maşallah. Bundan kaç tane var elimizde? Alalım bunları, düşürmesin. Alacağım onları çünkü.
Hocam bunun sayısını söylemeyelim.
Tamam.
Çünkü siparişlere yetemiyoruz.
Bana 10. Tamam. Kral 10 tane ayırıyorsun. 10. Tamam. 10 tane benim.
Bakacağız abi.
Yok tamam.
Bakacağız hocam tabii.
Yok 10 tane benim mi?
Ayarlayacağız tamam.
Benim mi?
Çok fazla sipariş var. Şimdi söz veremiyorum bir dahaki turda.
Yok olmaz. 10 tane benim mi?
Hocam bir dahaki turda söz. Bunların yeri var.
Hocam sipariş verdik.
Söz.
Havza ziraat odasına dağıtılacak bu hayvanlar. Bu hayvanları onun için attık buraya.
Tamam.
Sayın Başkanımız Coşkun Genç'e siparişimiz var. Söz verdik.
Tamam.
Bu beyaz hindileri ona ayırdım.
Abi ben bulamazsam söz mü?
Kendisine de selamlar. Bir dahaki turda 15 gün sonraki turda size de vereceğim söz.
Söz mü? Tamam aldım.
Ama bundan yardımcı olamayacağım.
Tüm Türkiye 85 milyon üzerinde.
Bundan yardımcı olamayacağım.
Tamam kral.
15 gün sonra atacağımız hayvanda yardımcı olacağım.
Bize doğru boynumu kes aynen öyle.
Tamam.
Tamam söylemen yeterli. 10 tane ben beyaz Kanada bu sene besleyeceğim.
Tamam.
Evet. Bununla ilgili insanların hindi beslerken dikkat etmeleri gereken tavsiyen ne olur Aslan?
Hocam ne yapmamız gerekiyor? Şimdi vatandaş alıyor. Bunu atıyor kümesine. Ya ben yemini vereyim, suyunu vereyim. Bir de şu var. Bakarsan bağ olur demiş atalarımız, bakmazsan dağ olur demiş.
Bakmasan daha olur. Evet.
Vatandaşımız tutuyor, en büyüğünden yem diye alıyor. Bir de su deposu koyuyor. Atıyor içeriye. Hayvan o büyüsün diye bekliyor. Ya bunu gideceksin, kapısını açacaksın, bakacaksın, güneşlendireceksin.
Güneşlendireceksin.
Güneşin verdiği o D vitaminlerinden faydalandıracaksın.
Alacak.
Hepsini yapacaksın.
Ama adam yemini suyunu vermeyle bunu hemen büyüyecek zannediyor. Ya çiçek bile, hani çiçeğe ne deriz?
Değil mi? Bakım ister.
Ot deriz. O bile bakım ister. O bile kendine sevgi ister, ilgi ister. Sonuçta bu canlı hayvan.
Ben bu Kanada hindileri, camlı kafesim var bir tane. Büyük. 10 metrekare. Rahat. Ama camdan yarısı. Orada besleyeceğim.
Havalandırması uygunsa olur.
Çok güzel. 10 numara. Önden havalandırma var. Arkadan ceyran almıyor. Yan taraf komple cam. Kalın cam. Orada ben bunları büyütürüm.
Buyur hocam.
10 tane Amerikan diyoruz. Kanada hindisi beyazlardan.
Ayarlarız hocam.
Bunların beyazlarda da bir sıkıntı var Kanadalardan. Ayaklarında dönme oluyor. Besleyenlerden biliyorum. Bazıları döndürmüyor. Bazılarında da dönme oluyor. Bunun önüne nasıl geçeriz?
Onun önüne nasıl geçeriz? Hazır yem vereceğiz hocam. Protein oranları yüksek olan hazır yemler var.
Hazır yem.
Bazı firmaların.
Tamam.
Onlardan verirsek dönmez.
Dönmez.
Verirsek dönmez.
Tamam, süper.
Bir de depomin diye bir şeyimiz var böyle vişne suyuna benzer. Genellikle piyasada 1 litrelik beyaz şişelerde bulabiliriz.
Evet.
Temini çok basittir, çok kolaydır.
Tamam.
İlaç değil, sadece yem takviyesi.
Tamam. Yem takviye, vitamin.
Vitamin.
Onu da o suyun içine katıyoruz.
Onu verdiğimiz zaman evet, bacakları dönmez.
Harikasın. Bu ne yapıyor şimdi? Bu nedir bu sistem?
Bu sistem, şimdi hayvanlar biraz büyüdüğü zaman yukarılara dağılacak.
He, siz buradan da çıkıp oradan yemlemeyi oradan.
Eşit miktarda evet, altlara üstlere her tarafa dağılacak. Bu da arabamız. Hani yukarıları da şey yapalım, rahatlıkla gezebilelim, görebilelim hayvanları diye.
Bununla. Ya şimdi diyorlar ya bazen hindi pahalı, hayvan pahalı. Abi gecede kaç kere geliyorum buraya?
Gitmiyoruz ki hocam.
Gitmiyorsun değil mi?
Gitmiyoruz ki.
Ekmek parasının peşindesin.
Aynen öyle.
Bunu da herkes bilsin. Evet arkadaşlar, bugün Arslan kardeşimizin yanına davet olduk. Hindi çıkımı söyle kardeşim.
Ömür. Gel kardeşim.
Ömür'le birlikte. Ömürcüm sen de gel.
Gel hocam gel.
Geleyim mi?
Gel burayı da gör de.
Ha, görelim.
Burası yarım daha şu anda tam bitmedi.
Heh.
Bunun altının da kemreyi dışarı atan sistemi var. Onu daha fırsat bulup kurduramadık. Depomuzda duruyor.
Ha. Tamam. Bu da kemreyi alttan çekiyorsun.
Bunu da kemreyi alttan her hayvanın her katın kemresini alttan ayrı ayrı döküyoruz.
Oo. Başkan. Ha.
Hayvan ızgaranın üstünde yaşıyor.
Müthiş.
Kemreyle, kendi pisliğiyle herhangi bir şekilde bir teması yok.
Evet.
Bu altın dediğim gibi sistemini, altın da dışarıya kemreyi atan sistemini bu içerideki hayvanları çıkardıktan sonra onu kuracağız nasip olursa.
He. Bu kemreyi ne yapıyorsun?
Kemreyi yakın çevrede, köylerde isteyen arkadaşlar oluyor, onlara veriyor.
İsteyenlere veriyorsun. Onlara veriyorsun. Vallahi şu olay müthiş. Yani vallahi elinize kolunuza sağlık. Bak şurada daha fazla şey olduğu için. Burada tabii yemi de döküyor değil mi?
Şimdi içeride hayvanın içine, az önce gördünüz ya, içindeki yemliklere koyduğumuz yemlikler var.
Evet.
O yemi de indiriyor değil mi aşağıda?
Şunlar da, onlar da ister istemez hayvan eşindikçe kenarlara dökülenler oluyor.
Dökülenler oluyor. Onlar da öyle gidiyor.
Yani.
Onlar da kendine kullanılan yer.
Aslan besleyen yemini düşünmezmiş hocam.
Oo, bir daha söyle bu lafı, bir daha.
Öyle değil mi?
Aslan meze. Hem aslan burada.
Aslan besleyen yemini düşünmez.
Aynen öyle. Eline koluna sağlık. Elektrik sistemi. Çalışan sistem.
Hocam sen buraya kadar gelmişsin.
Evet hocam.
Biz seni öbür kümeslerimize de gösterelim. Gelin buyurun.
Aynen.
Tam he?
Yandaki kümes, yarka kümeslerine de bak.
Gidelim, gidelim. Arkadaşlar uzun bir video olacak.
Yarka kümeslerine de geç.
Bir de bir şey soracağım. Ya buraya kadar şimdi geldik. Bizi Ömür dedi, abi dedi buyur gel. Biz de geldik. Ömürcüğüm buradan Türkiye'nin her yerine de satışınız var mı bilmiyorum, soruyorum. Bana çok soran oluyor.
Satışta sıkıntımız yok.
Yani Türkiye'nin senin numaranı bıraksak kim arasa onlara ulaştırırsınız.
Bizim satışta sıkıntımız yok. Bizde adet önemli hocam.
Ha adeti.
Yani son zamanda biliyorsunuz nakliye müthiş para tutuyor.
O zaman onlu falan değil, daha yüksek rakamlarda.
Yani.
Tamam, ona göre ben yine Ömür telefonunu da bırakırım. Seninle iletişime geçen Hindi, Sasolar
Sasolar, hindimiz, yarka çeşitlerimiz.
Türkiye'nin her yerine de belli adetler doğrultusunda yolluyor.
Türkiye'nin her yerine kesinlikle. Şu anda
Arkadaşlar bugün Kanada hindileri, Amerikan bronz hindiler ve onunla birlikte Saso piliçlerin olduğu günlük hayvanların yanındaydık. Ömür kardeşim ve Arslan kardeşimle.
hocam hoş geldin. Geç buyur.
Sağ ol ama dur. Biz arkadaşlar bu videodan sonra bir sürpriz videomuz daha yarın olacak. Lütfen devamını izleyin. Arka tarafında sizin görmediğiniz müthiş bir tablo var. Onu yarınki videoda paylaşacağım. Arslancığım ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederiz hocam.
İşiniz bereketli olsun, güzel olsun.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Allah'ın bereketi üzerinizde olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese selamlar, saygılar. Yarın müthiş bir kalabalığın içinde olacağız. Görüşmek üzere.